Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı Nisan 2023 Terazi Burçlarını aşk hayatında neler bekliyor? Bu bir kolektif açılımdır. Nisan 23 zamanlıdır. Beni takip eden, edecek olan, kanalıma abone olmuş ve olacak olan herkese niyetlidir. Güneş burcu teraziler ve yükselen teraziler. Bakalım aşk hayatınızda neler oluyor? Bakalım kartlar bize neler fısıldayacak. Evet, hava grubu burçlarından terazi burçları. Terazi burçları çok üzülmüş. Geçmiş dönemde bir ayrılık yaşamışlar. Bazı çekişmeler, engeller, sorunlarla mücadele etmişler. Arkalarını dönmüşler, ikilemlerde kalmışlar. Güven, şüphe sorunları olmuş. Karşı taraftaki insanın haksızlığı ve yine de kendini haklı görmesi, bencilliği yüzünden zor zamanlar geçirmişler. Hiçbir fedakarlıkları görülmemiş, yalan, dolan, ihanet ve haksızlıkla karşılaşmışlar. Bu bir dönemmiş, bitmiş. Bakın güzel bir başlangıçlar olacak, bir bekleme ve iyileşme evresinden sonra sağlıkla, şifa ile güzel gelişmeler olacak diyor. Güneşli günler onlara doğmuş. Yeni başlangıçlar yaşamışlar. Birlikteliklerinde ciddi kararlar almışlar. Aile yuva enerjileri oluşmuş. Çok zorlu bir dönemden çıkmışlar. Bu ayda yeni başlangıçlar var. Bazı başlangıçlarda da ileriye dönük gelişmeler olacak. Bazı terazilerde de biraz daha iyileşme evresi devam edecek. Terazi burçlarının aşk anlamında kurtuldukları bir ilişki, iyileşme süreci, yeni güzel başlangıçlar ve devamlılık görüyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Aşkla kalın, hoşça kalın.